Tabii ki edebiyata, edebi eserlere karşı değiliz ama insanlara, gençlerimize edebiyat adı altında terbiyesizlik, ahlaksızlık aşılanmasına karşıyız. Şimdi burada bize bir liste yollandı. Ayıplı kitaplar listesi. Bu şeker portakalı mesela. Ne demek şimdi portakal? İlkokul yaşındaki çocuklara portakal, turunç. Neyi çağrıştırır bu? Portakal deyince bir insanın aklına ne gelir? Ha? Yani ilkokuldaki çocuklara daha o küçük zihinlere portakal, turuncu aşılamanın bir anlamı yok. Fareler ve insanlar mesela. Ne demek fareler ve insanlar? Yani insanlar fareden mi geldi demek istiyorsun? Senin deden fare mi? Benim dedem fare mi? Bizim dedemiz fare ise o zaman şimdiki fareler neden dede olmuyor? Bunu açıklayabilir misin? Yaşlı Adam ve Deniz mesela. Burada balıkçının hayatını anlatıyor. Bir balıkçı ne yapar? Bütün gün balık tutar. Ondan sonra o balıklarını satar. Onun parasıyla da alkol tüketir. Sen genç zihinlere elindeki bütün parayı harcamayı, hiç birikim yapmamayı, onunla da alkol tüketmeyi mi aşılamak istiyorsun? Kaşağı mesela. Genç bir çocuk bir atla baş başa ahırda kaşağıyla kaşağılıyor. O genç çocuk o atla yalnız kalıp ne yapıyor? Yani sen gençleri atla yalnız kalmaya mı teşvik etmeye çalışıyorsun? Sineklerin tanrısı. Bu ne demek şimdi sineklerin tanrısı? İnsanın tanrısı başka, ayının tanrısı başka, sineğin tanrısı başka, devenin tanrısı başka mı demek istiyorsun? Herkesin tanrısı birdir. Böyle saçma bir kitap olmaz. Harry Potter mesela. Yani büyü yapan da yaptıran da cehennemliktir. Sen büyü yapmanın iyi bir şey olduğunu mu anlatmaya çalışıyorsun çocuklara?
Cinderella mesela. Gece 12'de sokaklarda sürten bir hanım kızımız. Bunun iyi olduğunu anlatmaya çalışıyorsun gençlere. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bunda dikkat ettiyseniz Pamuk Prenses, Yedi Cüceler git, git diyor. Sonra yattılar diyor. Sonra kalktılar diyor. O arada ne olmuş? O gece ne yaşadılar, ne geçirdiler? Bunları anlatan yok. Yok. Yani 7 erkekle bir kadın evde kalması daha yeni haberlerde gördük. 5 erkekle içki içmeye gitmiş kız, sonra da vay efendim tecavüze uğradım. Kimse başkasında suçu aramasın. Bu tür hikayeleri çocuklarımıza anlatırsak işte sonuç ortada. Robinson Crusoe. Bunda da gençlerimizin zencilerle aynı adada kalmasını aşılıyor. Homoseksüellik, aynı adada yaşamak, iki erkeğin bir zenciyle homoseksüel bir şekilde aynı adada yaşamayı aşılıyor. Bu da sakıncalı. Hansel ile Gretel. Bunlar da nimetle oyun oynuyorlar. Nimetle şaka yapılır mı? Senin o kırıştırıp kırıştırıp yere attığın ekmekleri Myanmar'daki çocuklar bulamıyor. Arakan'daki çocuklar bulamıyor. Günah değil mi? Ekmekle oyun oynuyorsun. Bunu okuyan gencimiz o da alacak ekmekleri parçalayıp yere atacak. Küçük kadınlar. Bunu herhalde açıklamama bile gerek yok. Küçük kadın ne demek? Yani küçük yaşta kadın mı olmasını temenni ediyorsunuz gençlerimizin? Aşk-ı Memnu. Bunun kitabı çıktı mı ya?